Nazar ya da kemgöz, canlı veya cansız bir varlığın başına kaza veya bela gelmesine neden olduğuna inanılan bakış. Nazar kelimesi Arapça kökenli bir sözcük. Manası bakma, bakış anlamlarını taşıyor. Nikola Tesla evreni anlamak için enerjiyi anlamak gerektiğini söylüyor. İnsan gözündeki enerji frekansı henüz çözülmüş değil. İnsanın beyninin sadece %3'ünü kullanıyor olması gözlerinde nasıl bir enerjiye, manyetizme sahip olduğunu düşündürüyor. Peki nazar nasıl oluşuyor diye baktığımızda genelde kıskançlıktan, yani kişide olmayan ve bir başkasında olan bir şeyden, yani hasetten çıktığı söylenilmektedir. Gözden çıkan enerji frekanslarıyla çıkan olumsuz enerjiyle kişiye gelen nazarın kötü bakış ve hasetten olduğu gibi çok sevmekten de olduğunu söyleyenler var. Nitekim Peygamber Efendimiz nazar haktır demiş ve adımı mezara deveyi tencereye koyar buyurmaktadır. Nazarla ilgili ayetler de var. Bunlardan Kalem Suresi 68 ile 51. ayetlerinde geçen Rabbi onu seçip iyilerden kıldı. Doğrusu inkar edenler Kur'an'ı işittikleri vakit neredeyse gözleriyle seni yıkıp devireceklerdi. Bir de durmuşlar, o herhalde bir delidir diyorlardı. Burada geçen gözleriyle seni yıkıp devireceklerdi sözünü nazar ile tefsir etmişlerdir. Hepimizin mutlaka yaşadığı bir durum, yeni bir eşya aldın ve daha kullanmadan başına bir şey gelmesi ya da birden bir kaza geçirmek, hastalanmak gibi durumlar. Bebekler daha kolay nazara yakalanır denilmektedir. Bir mesele göre baykuşa neden kafan büyük, hepsi akıldan, peki neden gözlerin sarı denildiğinde hepsi nazardan dediği söylenilmektedir. Nazardan ancak duaların gücüyle korunabiliriz. Nas, Felek ve Ayet-el Kürsi duaları, ayrıca özellikle Felek suresi hasetçilerin şerrinden Allah'a sığınmayı anlatıyor. Korunma için yine altı yöne hamim okunması, dua okurken kendini dışarıya karşı koruduğunu imaje etmek de oldukça faydalı. Nazara karşı özellik otu da geçmişten bugüne tavsiye edilen bir ot.
Otun yakılırken havaya verdiği koku negatif varlıkları uzaklaştırıyor. Ayrıca nefes darlığına çok iyi. Bunun yanında kaya tuzu şamanlardan kalma dengeleyici, nötr edici özelliğiyle çok faydalı. Benim de zaman zaman kullandığım ve çok faydasını gördüğüm uygulama. Aktardan biraz üzerlik otu ve kaya tuzu alabilirsiniz. Bunu başınızdan 3 kez döndürüp üçer defa Felak ve Nas suresini okuyup yanan ateşin içine atınız. Eğer ateş yakma imkanınız yoksa bunu ocağın üzerine bir cezve ya da küçük bir tavada yapabilirsiniz. Faydasını mutlaka göreceksiniz ve eski halinize geleceksinizdir. Ayrıca dinimizde nazar boncuğu ve benzeri hurafelerin yeri yoktur.